Keferna bikum ve beda beynena ve beynekumul adavetu vel bagdâ'u ebeden. Keferna bikum. Biz sizi inkar ettik. Çok ilginç bir ifade. Yani biz sizin kafiriniziz dese diye çevirsem yanlış anlaşılır. Onun için hadi öyle, yani öbür türlü çevireyim. Böyle çevirmem hiç de yanlış olmaz fakat yanlış anlaşılır. Kavramsallaştığı için. Biz sizi inkar ettik. İlginç değil mi? Mümin olmak sadece bazı şeylere iman etmek değil, mümin olmak bazı şeyleri de inkar etmek. Bazı şeylere iman eden ama inkar edilecekleri inkar etmeyen mümin değil, müşrik olur. Niye? Zaten müşrik şirk demek. Şirk, şerik, ortak tutan demek. Yani şirket yapan demek. Hakla batıl arasında anonim şirket, limited şirket, ne derseniz, holding. Bazıları da holding kurar biliyorsunuz. Beş anonim şirketten bir holding çıkıyor. Bazılarının şirki bayağı bol oluyor. Bazıları biraz az, bazıları limited iki kişilik şirket falan oluyor. Onun için yani şirket farklı farklı olsa da fark etmiyor. Aslında şirkin her türü şirk. O nedenle iman etmenin yarısı inkar etmektir. La ilahe illallah. La ilahe inkardır. İllallah imandır. La süpürülmesi gerekenleri süpürüp atmaktır. İlla alınması gerekenleri toplayıp almaktır. Onun için La ilahe illallah'ın Kur'an'daki karşılığı ne biliyor musunuz? La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur. Zorlamanın hiçbir türü dinde yoktur, doğru çevireyim. Kad tebeyyene rüştü minel gayy. Güzellik çirkinlikten, iyilik kötülükten, doğru yanlıştan ayrılmıştır. Artık her şey ortada. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. Kim tağutu inkar ve Allah'a iman ederse, bu, bu çok önemli. Burası çok önemli. Tağutu inkar eder, tağuta küfreder, küfreder ve Allah'a da iman ederse, o kopmaz bir halkaya sımsıkı yapışmış demek. Görüyor musunuz? Yani imanın yarısı da inkar. Onun için tarih boyunca en büyük yanlış, iman edilmesi gerekenleri inkar etmekten daha çok, inkar edilmesi gerekenlere de iman etmekten doğmuştur.
Şaşırtıyor muyum? Yok ama işte böyle yani. Böyle yani. Görüyorsunuz. Yani ne kadar fazla maddeye iman ederse o kadar çok mümin falan değil yani. Ya adam inanıyor, bırak inansın. Hayır, inanmaz. Kim? İşte bu, bu korkunç bir şey. Bugünün Müslüman toplumlarını vuran da bu. Adamlar gelmiş, hicretin dokuzuncu yılında Müslüman olacaklar. Mekke'nin mücavir kavimlerinden biri Allah Resulüne. Allah Resulü gelen kavimleri iyi biliyor ve bilgi alıyor aynı zamanda. Onların zaafları, onların eksiklikleri, onların akidelerindeki problemler. Bir topluma, gelen bir topluma diyor ki yürek yemezseniz imanınız olmaz. Çok ilginç değil mi? Belki birçoğunuz anlamadı da. Ne demek ya? Yürek yemezseniz imanınız olmaz. Yürek, yürek, hayvan yüreği. Hayvan yüreği. Şu, helal hayvanların yüreği. Adamlar helal hayvanın yüreğini yemeyi haram bilirlermiş. Yani şuna bakın, hassasiyete bakın, hassasiyete. Helali haram bilmek imanı nefyettiği için yürek yemezseniz imanınız olmaz diyor. Ya insan, herkes yürek yemez, sevmez, sever. Bu bununla ilgili bir hadise değil. Sakatata girebiliyorsun. Sakatatı herkes yemez. Fakat onlarınki sakatat yiyip yememe meselesi değil. Onlarınki iman meselesine dönüşmüş. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bazılarına yürek yemezsen imanın olmaz demek lazım. İnanıyor ya, inansın adam diyor. Hatta bir de uydurmuşlar. Men i'tekadel hacer fakat nefa'ahu. Hadis diye de nakletmişler. Adam taşa inansa ondan fayda görür. Yani belki bir yerde doğru. Yani taşa inansa taştan fayda görür. Fakat Allah'tan fayda görmez.